Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Süleyman. Bugün Car Mechanic Simulator iki bin yirmi bire kaldığımız yerden devam ediyoruz. yirminci bölümdeyiz. Bakalım arabamız neymiş? Peugeot Partner iki bin on yedi model. Oo, süper. İyi günler, sana ihtiyatlı bir konuyla geliyorum. Bir iş gezisi sırasında küçük bir kaza oldu. Toplantıdan sonra ufak bir bahçe partisi vardı. Biraz daha uzun bir oturuma dönüştü. İşten arkadaşlarımla otele dönüyordum ve arabayı restoranın önüne bıraktım. Sabah erkenden arabamı almak için geri döndüm. Sanırım biraz uykuluydum ve biraz dikkatim dağınıktı. Her nasıl olduysa otoparkta bir direğe ve bariyere sürttüm. Bu yeterli değilmiş gibi bir piçin ailesi acelesi vardı ve ben önceliği biraz zorladım. Anlıyorsun. Araba o kadar pahalı değil ama patronların şirket arabasında ne durumda kullandığımı ve ondan ne kaldığını bilmemelerini tercih ederim. Tamir masrafını kendi cebimden karşılamayı tercih ediyorum. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Lütfen tamir edilmesi gereken her şeyi tamir et. Kariyerimin geleceği buna bağlı olabilir. Bir şekilde diğer arabanın sahibiyle anlaştım ama bir satış temsilcisi olarak pizzacının yönetim kurulunda temiz bir sayfa olmalı. Yani teslimat şirketi. Elinden geleni yap. Umarım bu küçük sırrımızı saklarsın. Görüşürüz. Tamam, elimizden geleni yaparız. Bir bakalım arabamızda ne var ne yok. Ne istiyor? İyi, fazla bir şey yok. İki sayfa. Gövde parçaları, yağ değiştir, aracı boya ve ekstra şeyler. Tamam. Şimdi şu aracımızı bir asansöre alalım. <clears throat> Önce bir testlerimizi yapalım. Her şey iyi görünüyor. Bunun sıkıntısı motorda değil. Büyük ihtimal alt takımlarda. Her şey mükemmel ya.
Ne kaldı? Yakıt basıncı testi. Bu da süper. Tamam, başka bir şeyimiz kalmadı. Zaten büyük ihtimal bunun sorunları alt takımda. Hemen aldıralım arabayı, bir bakalım ne var ne yok altta. Ön tarafa bakalım. O ön süspansiyon traversi gitmiş. Mecbur sökeceğiz hemen hepsini. Tekeri sökmeye gerek yokmuş sanırım bunu şey yapmak için, almak için. Tamam, burada başka bir sorunumuz görünmüyor. Hatta biz bunun şu parçasını takalım da boşuna sökmeyelim. Hı. Tekeri de tak, tekerle işimiz yok. Tamam. Arka tarafa bakalım ne var ne yok. Oo, arka taraf berbat halde. Burayı mecbur sökeceğiz. <coughs> Amortisör alınacak. Zerot iyi durumda. Bu da iyi. Altı yay yuvası alacağız. Kuşlar iyi durumda.
Güzel. Tarafı da sökelim hemen. Bir saniye, şunu listeye ekleyeyim. Şunları da halledelim hemen. Bunun da alt yuvası gitmiş. Bunu işaretledim mi? Bakayım. Arka süspansiyon bağlantısı B. Yok, bunu işaretlememişim. Tamam, burayı aldık. Arka susturucusu gitmiş. Ne var başka bunu tutan buralarda? Aha, niye ön tarafa geçtik ya? Heh, bunu da alabiliyoruz artık. Listemiz tamam galiba. Ah, bir parça tespit edilmedi diyor. Neresi orası? Arka tarafta değil. Ön tarafta o zaman. İyice bakalım. Boyralarda falan sorun yok. Burada yok. Acaba filtre falan mı? İndir bakalım. Hava filtresi olabilir. Yo, hava filtresi iyi.
Ne ara, neyi var acaba? Allah Allah. Buralarda görünen pek bir şey yok. Ya filtresi de iyi aslında. Tertemiz bak. Ya o kadar parçayı bul bul. Şuradan inceleme yapsak. Şimdi derdimiz zaten süspansiyonla. Bu tarafta bir şey yok. Bu tarafta da yok. Allah Allah. Ne olabilir acaba ya? Yani bir sıkıntı yok ön tarafta falan. Yağ filtresi olabilir mi acaba? Yağını bir yağını değiştireceğiz ya, o yüzden onu da mı değiştirmemizi istiyor acaba? Bir alalım yağ filtresini. Bakalım listeye. Yok, yağ filtresi değil. Daha yeni değişmiş zaten yağ filtresi, tertemiz duruyor. Bakayım şöyle, egzozlarında bir şey var mı? Frenlerde bir şey var mı? Tertemiz. Bu tarafta var mı? Bak tertemiz, hiçbir şey yok. Allah Allah. <clears throat> Aha buldum. Orta ara soğutucuymuş ya. Hemen başlayalım. Siparişleri.
Tamam. Malzemelerimizi aldık. Hemen montaja geçelim. Bu araba yüzde kaç istiyor? seksen dokuz. Tamam mı burası şimdi? Bakalım. Tamam, ön tarafı tabi hallettik hemen. Asıl iş arka tarafta zaten. Bu arabanın işi kısa gibi görünüyor ama hiç kısa sürmüyor yani. Bu burçları unutmadan takalım da sonra sıkıntı oluyor.
Tamam, bu tarafı hallettik. Evet, burası da halloldu. Bir listemize bakalım. Listemiz tamam. Arka tampon, ön tampon, ön cam. Tamam, sökelim onları. Bunların bir listesini alayım. Hemen alalım şunları. Plakaya bak. M R pizza. Tamam, gövde de okey. Yağ değiştir. O içinde yağ kalmamış arabanın be. Bu da tamam. Şunları ayarlayalım bir. Fren yağı, soğutucu suyu.
Ee, ne diyordu başka? Far kalibresi, teker kalibresi. Tamam dur. Şimdi gönder muayene alanına. Sol tarafta fazla bozukluk yok da sağ arka bayağı bozulmuş. Tamam. Oo, bu ne kadar bozulmuş. Da nereye gösteriyor? Hı, tamam. Bunları da yaptık. Bakalım. Bir boyama kaldı. Fabrika rengi beyaz zaten. Boya. Vay be, tertemiz oldu. Bundan sonra dikkatli kullan arabanı. Her şeyi tamam. Aa pardon, plakayı takmadık. Hadi hayırlı olsun. Abi ben cam suyunu boşaltmadım ki ya. Cam suyu eksik diyor ya. Al, oldu mu? Hadi bakalım. Bu da bitti. Kasamızı açalım hemen. Aha bir kasa daha çıktı. Hemen açalım onu da. Güzel. Ahır haritası iyi oldu. Fazlalıkları satalım. Videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.